Sırada İstanbul Başakşehir'den gelen sıra dışı bir haber var. Sanayi sitesinde bir otomobil çöpe atılmış halde bulundu. İlginç görüntünün sebebi bakın ne çıktı.
Arabayı çöpe atmışlar. Biz farklı bir milletiz ya. Vallahi farklı. Vallahi farklı bir milletiz biz ya. Yani bunu nasıl yaptınız? Nasıl ettiniz? Bunu buraya nasıl çıkardınız?
Gören gözlerine inanamadı, akıl mantık yürütebilen de olmadı.
Hiç böyle bir şeye rastlamadım bugüne kadar. İnsanların kimyası da bozuldu. Bozulmuştur kafası, atmış olabilir. Hani çileden çıkarıyorlar bazen.
Hiç olmayacak şey oldu. İstanbul Sanayi Sitesi'nde çöp konteynerına kapasitesinin çok üstünde bir çöp atıldı. Aslında çöp dediğime bakmayın. Konteynere atılan şey kocaman bir otomobildi.
Çöp konteynerinin üzerindeki aracı görenler cep telefonlarına sarıldı, karşılarındaki tabloyu kayıt altına aldı.
Daha neler göreceğiz ya.
İşin aslını merak edenler çok geçmeden aradıkları cevabı buldu. Aracı çöpe atan, sanayi sitesindeki iş yerinin önünde yer açmak isteyen bir esnaftı.
2 gün öncesinden bir araç bırakılmış. Site yönetimine de haber etmiş. Araç buradan kaldırılması için, kaldırılmadığı için kendi imkanlarıyla portifle kaldırmış. Çöp kutusunun üstüne koymuş.
İnsanlar bazen çileden çıkarıyorlar. Arıyoruz, bulamıyoruz. Dakikalarca adam arıyoruz.
Adam yaparım dedi yaptı ya.
Bence yaptığı çok doğru.
Hak etmiş diyor.
Evet, hak etmiş.
Çöpe atılan otomobilin akıbetine gelince site yönetimi tarafından güvenli bir alana otoparka çekildi.